Alkollü araç kullanma sebebiyle o kadar çok kaza oluyor ve o kadar çok can yanıyor ki aslında. Peki direksiyon başına alkollü geçen biri yolu nasıl görüyor? Haber ekibimiz sürücü adaylarını yetiştirecek olan usta öğreticilerin dersine girdi. İşte alkol simülatör gözlüklü o dersten ilginç görüntüler geliyor.
Burunlarının ucundaki potaya topu atamadılar. Topa vuramadılar. Hatta yerden bile alamadılar. Bütün bu kareler alkollü direksiyon başına geçenlerin ne hale düştüğünü gösteren simülatör gözlük eğitiminden. Ataşehir Halk Eğitim Merkezi direksiyon öğreticiliği kursu başladı. Görüntüler oradan.
Biz bu arkadaşlarımızı yetiştiriyoruz. Onlar da geleceğin iyi sürücülerini yetiştirerek trafik terörüne hep beraber bir çözüm bulma niyetindeyiz. Son 10 yılda trafik terörüne verdiğimiz kişi sayısı 43 bin. Yaralı sayısı 1 milyon 800.
Bu can yakan vahim tablonun en önemli sebeplerinden biri alkollü araç kullanmak. O yüzden direksiyon öğretmeni adaylarına eğitim bu alkol simülatör gözlüğüyle veriliyor. Gözlük, alkollü bir sürücünün direksiyon başına geçtiğinde nasıl felakete sürükleniyor onu gözler önüne seriyor.
Direksiyon öğretmeni adayları bu gözlükle ayıkken sarhoş oluyorlar. Bu simülatör gözlük alkolsüz insanda alkol varmış hissi uyandırıyor.
Biz burada bir tebessüm haliyle mutlaka şey yapıyoruz ama gerçek hayatta, realitede ölümlere sebep olan bir gerçek.
Gözlük 180 ve 120 promille alkollü sürücüyü simüle ediyor. Gözlüğü takan kursiyerler bırakın araba kullanmayı bir çocuğun yapabileceği en basit şeyleri bile yapamıyor. Mesela 180 promille alkollü bir sürücü çevresini işte böyle görüyor. Bu da 120 promil alkollü olan sürücünün ahvali.
Yerdeki topu almasını isteyeceğiz.
Alkollü bir insan, bir sürücü bunu mu yaşıyor tamamen?
Alkollü bir sürücü derinlik ölçüsünü ve uzaklık ölçüsünü tamamen yitirdiği için böyle davranışları da çok çok benzer.
Sıra haber ekibimizde.
Öğretmenlerine elimde bir top var ve ben oradaki potaya bu topu atmaya çalışacağım. Nereye gitti bilmiyorum.
Taktığınız gözlük 120 promilin alkolü simüle ediyordu. Az değil. Önemli bir empati. Alkolün sürücülük üzerindeki olumsuz tesirlerini bu yöntemle biz gösteriyoruz.
Peki iki alkollü sürücü karşılaşıp tokalaşmaya çalışırsa?
Ben hayatımda hiç alkol almadım ama gerçekten çok kötü nedenlere, yani sonuçlar doğurduğunu da görüyoruz burada.
Aynen öyle.
Yeni direksiyon öğretmenleri 200 saatlik ders sonunda sürücü kurslarında daha bilinçli sürücüler yetiştirecek.
Sınavlarda başarılı olan arkadaşlar da direksiyon usta öğretici sertifikasını almaya hak kazanacaklar ve dolayısıyla ileride sürücüleri yetiştirirken daha deneyimli ve bilinçli sürücüler yetiştirmeye çalıştıracağız.